Cevdetiniz kanalıma hoş geldiniz dostlar. Bomba bir sizden gelenlerle karşınızdayım. Haydi bakalım. Değerli takipçimizin oyunu Bonanza bin T L'den Bonanza bin X'teyiz dostlar. X bin Muz. Bu arada bir iki duyurum olacak. Hemen duyuruyu yapalım derken elli X. elli X iki bin T L morlar geldi. Harikasın. Harikasın abi, devam. Karpuz gelsin. Evet dostlar. Cevdet abiniz herkese iki yüz T L nakit dağıtıyor. Bilginiz olsun. Videoyu sonuna kadar izliyorsun. Videoyu beğeniyorsun. Yorum kısmındaki linkten üye oluyorsun. Üye I D'ni de bu yorumu yazıyorsun. Akşam iki yüz T L nakit hesabında. Bilgin olsun. Herkes değerlendirsin abi. Güzel. yüz otuz beş bin aldı. sekiz spini daha var. Çok güzel. Devam et be. Erik de geldi. Yeşil gelsin. Olur. Karpuz da geldi. Elma da gelsin. Ah lan be. Ah lan be. Devam. yedi spin. Evet, hatta dünkü videodan kazananlar beş spin daha uzattı. Harikasın. Harikasın. Evet arkadaşlar. Dün kazanan arkadaşlar burada. Yani normalde daha fazla kişi, kişi kazandı da ben bu kadarıyla uğraşabildim. Dayı Bete üye oluyorsun yorum kısmındaki linkten. Bu videoda da geçerli. Herkese her videoda dağıtıyorum abi. Toplan kanala abone ol, videoyu beğen. Yorum kısmındaki linkten Dayı Bete üye ol. otuz bin, oha yüz otuz altı bin aldık. Harikasın. Harikasın. Yorum kısmındaki linkten üye oluyorsun. Üye I D'ni de bak bu arkadaşlar gibi. Bak burada üye olduktan sonra kullanıcı üye I D'sini buraya yazmışlar, gördün mü? Bu arkadaşlara iki yüz T L eklendi mesela. Bu video için de geçerli. Üye oluyorsun yorum kısmındaki linkten üye I D'sini yoruma yazıyorsun. İş bitti. Bu kadar. Dedim mi daha? Devam. Üzüm de geldi. on bir bin oldu yukarısı. Ah ulan çarpan yok ya. Çarpan neredesin lan? Çok güzel. Muz da geldi. Uzattın mı beş daha? Uzattın mı beş daha? Hadi be, çarpanlara bak. Hadi oğlum dört bin. Olur. Yeşil gelsin. Güzel kazanç şu anda ama az ödedi. Of! Of, bir X kaçtı. On spin. Aa, şanssız.
Dostum tebrik ediyorum. Kaan'cığım para cebe yakışır kardeşim. Haydi diğer takipçimizin oyununu izleyelim. Bakalım bu arkadaşımız ne kazanmış, ne oynamış. Aman Allah'ım. Bigger Bass Bonanza. Üçlü mü girdi? Olur. Olur olur, üçlü de olur. <laughs> Evet dostlar, Cevdet abiniz bu videoyu izleyen herkese iki yüz T L nakit dağıtıyor. Bak bu videoyu izliyorsan şanslısın demektir dostum. Tamam mı? Bilgin olsun. Bizi öyle sağdaki soldaki insanlarla karıştırma. Yapılması gerekenleri yap. Keyfine bak kardeşim yani. Tamam mı? Videoyu beğeniyoruz. Yorum kısmındaki linkten üye oluyoruz. Üye I D'yi de geliyoruz, yoruma yazıyoruz. iki yüz T L hesabında. Dayı geldi. Harikasın dayı. yedi spin. Bak ulan şu akşam yayında bir de Bigger Bass mi oynasak? Hasan akşam geliyorum oğlum yayında. Aç kollarını. altı spin. Olur. Olur, ikilisin be. İkilisin be. Süper. beş spin kaldı. Bu arada doksan altı T L bet. Bence gayet iyi bet yani. Hadi oğlum, var mı on x lan? Var mı lan on x şurada? dört spin. üç spin kaldı. Gelmen lazım burada Aso. ikide bir kesin yapmıştır ya. Aa, altın balık. Altın balık. Altın balık. Aa, üç yüz seksen dört bin. Kardeşim tebrik ediyorum. Güzel kazanç sağlamışsın. Altın balığı yalamışsın vallahi. Hadi bakalım diğer takipçimize bakalım. Bu arkadaşımız ne oynamış? Bonanza otuz T L betten. Bu arada arkadaşlar ben de sizinle ilk defa izliyorum sizinle beraber. Hadi bakalım. Ne demiş otuz T L'den hep beraber izleyelim. on spin. dokuz. Evet dostlar, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Cevdet abiniz geri döndü YouTube'a. Haydi toplanın. Akşam yayınları kaçırmayın. Her yayında durumu olan olmayan on yirmi kişiye nakit destek beyler. Kanala abone ol, bildirimleri aç, kaçırma yayınları. Oh beş geldi, beş. beş spin geldi, adamsın. Bakalım otuz T L'den ne aldı? bin x. bin x inmiş midir? Var mısın oğlum bin x? Karpuz geldi. Son dört spin. Üzüm. Devam ettir be. Mavi geldi, harika. Muz gelsin iki tane. Son iki. Son spin. Harikasın be. bin x misin be? bin x misin lan? Uf, otuz T L'den aldığı paraya bak.
<laughs> Kardeşim gerçekten tebrik ediyorum. Yani otuz T L'den alabileceğin <laughs> maksimumunu almışsın yani. Daha sen bir şey bekleme. Hayattaki bütün şansını kullanmışsın dostum benim. Haydi bakalım diğer arkadaşımızın oyununa geçelim. Bu arkadaşımız ne oynamış? Daha deminki arkadaş kadar şanslı mıymış? seksen T L Sugar Rush. Evet cevap. Hadi bakalım. Uzatmış mıdır acaba? Lan merak ettim. Haydi lan. Güzel. Kırmızı gelir. Harikasın be. Mor, morla birleştir ortaları. Bir şey yap lan oraya. Adamsın be. Devam. Olur. Ayıcık gelsin sarı. Olur. Yeşil de gelsin şimdi. Bir de birleştirsin orayı. Ah lan be, şanssız. Orayı da birleştirseydi var ya. Ya bir dakika, işler değişti. Fena oyun. Gel oğlum be. sekiz tipi. yedi. Olur. Hadi oğlum uzatman lazım. beş spin kaldı. Evet, bence gayet iyi. Devam. Ama yap bir iki bir şey, bir iki daha patlat. Daha uzattı. Uzattı. İşte beklediğim şey buydu abi. Şimdi on iki spini var. Şu yukarıda ortalar gayet iyi abi. Bak şuralar. Harikasın. Bu performans devam. Daha on bir spin var abi. Neler oluyor ya. Yukarıdan balcan gelsin. Aa, evet evet evet, birleşti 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 birleşti, devam. Harikasın be. Of güzel, max geliyor max. dokuz spin. Ya bir kere daha mı uzattın yoksa? Olur. Olur abi, devam. sekiz spin. Of çok güzel geldi kırmızı lan. Şu ortalarda patlatsaydın ya. Yıldız. Harikasın be oğlum. yüz yirmi sekiz oldu oralar. Devam et lan böyle. yedi spin daha var lan. Evet dostlar. Cevdet abiniz bu videoyu izleyen herkese iki yüz T L nakit veriyor. Yapman gereken şey yorum, yorumdaki linkten üye olup üye I D'ni de bu yoruma yazman. Üye olduktan sonra kullanıcı I D'ni buraya yazıyorsun. iki yüz T L hesabında dostum benim. Haydi bakalım. Herkese bol şans dostlar. Devam. Bakın dünkü videodan kazanan arkadaşları da göstereyim size, örnek olsun. Bakın bu şekilde adam gitmiş yorumdaki linkten üye olmuş, gelmiş buraya I D'sini yazmış abi. Bak görüyor musun? Bak I D, I D, I D. Bu şekilde yapıyorsun dostum. iki yüz T L'nin cebine alıyorsun nakit. Şansını deniyorsun. Haydi bakalım. altmış iki bin harika. dört spin daha var abi. dört spin daha var oğlum. Çok güzel kırmızı geldi.
Olur, on bin daha ödedi. Devam, üç spin. Kalp geldi, harikasın. Olur ulan, olur ulan. İki spinde de öder misin? Bu iki spinde de öder misin? Son spinde öde. Hadi be. seksen T L, yüz altmış bin T L. Sugar Rush'tan. Güzel kazanç dostum. Tebrik ediyorum. Mert'ciğim. Para cebe yakışır kardeşim. Haydi diğer oyuncumuza bakalım. Takipçimize bu arkadaş ne oynamış? With with Riches iki T L. Betimiz ufak ama olsun abi. Ufak betten de bir şeyler ödeyebiliyor bazenleri. Tamam mı? Haydi bakalım. Cevo With with Riches de oynanır lan akşam yayında. Hop yirmi spin misin be? Ne oluyor? Max win mi yoksa lan? Max win mi? Çok keyifli olacak şimdi. İlk spin boş. Of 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 of. Max'leri gösterdiyse ilk spinden. Evet evet yaparsın. Yaparsın oğlum. Boş geçti. Öyle olmaz. Böyle olmaz. Büyük açman lazım. Devam. Yine boş geçti. Abi sonra bir şeyler yapman lazım. En son sayfaya bir maxiler falan filan. Anca o kurtarır yani. Maxi yirmi x falan hop uzattı. Uzattı uzattı uzattı, harika. Harikasın oğlum. Devam. Gayet başarılı. altı spin cepte. on dokuz spin var abi. Şaka gibi. Ama artık wild gelsin. Bu da boş. Of, maxilere bakar mısın? on beş. Gel artık. Şimdi, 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 şimdi. Abi yine uzattı. Max win mi geliyor? Kaç spinimiz var? on dokuz. Hadi bakalım. Of oğlum, bana full mega max iniyor lan. Aa bak böyle bir şey lazım işte. Max beş x. on beş spin. Devam. Hadi oğlum. Boş geçme bu kadar. Of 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 of, böyle bir şey gelmesi lazım. Ha da saydı. Para para para. Bu da boş. on iki spin. Bir yerde ödemiştir ya. Boş geçti. on bir. Artık gelmelisin. dokuz spin. Ödemedim mi yani şimdi? Ya bir şey yapacak ya, o kadar uzatma ya. Kesinlikle boş göndermez abi. Benim tanıdığım Riches.
Evet, evet, şimdi, şimdi, şimdi para, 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 para. Ah be, son sıra niye boş ya? Son sıra neden boş abi ya? beş spin kaldı. Mini minor. Yine boş. üç spin. iki. Son spinle mi yaptın yapacağını? Kardeşim tebrik ediyorum. iki T L'yi iki yüz elli T L'ye ka- kazanmışsın. Bizi trollemişsin gerçekten. Bravo. Ayakta alkışlıyorum seni. <laughs> Seni gidi seni. Hadi bakalım son takipçimizin oyununu izleyelim dostlar. Adam abi bak yazmış buraya. Abi ben de kazandım. Benim videomu da paylaşır mısın demiş. Bak biz de iyi niyetliyiz. Onun videosunu izletmeye çalışıyoruz burada. Bize yaptığına bak. Emeğe saygı dostlar. Beğeniyoruz. Ben de size iki yüz T L nakit dağıtıyorum arkadaşlar. Yorum kısmındaki linkten üye oluyorsun. Üye I D'ni de yoruma yazıyorsun. yüz T L hesabından. Hadi bakalım dede yirmi sekiz T L'den ne ödemiş dostlar. on bir spin. on spin. Of, iki yüz elli. Harikasın. Max win geliyor. Max win geliyor. dokuz spin daha var. Çok güzelsin lan. Renk de yaptın. Devam et. Olur.
Sensational.
Gayet iyi abi. Daha dokuz spin var. iki yüz elli üç var var var. Daha çarpanlar var. Hadi oğlum dede. Kaldırıyorsun dede. altı spin kaldı. Şimdi şimdi şimdi. Hoş geçti. Burada da varız dede lan. Olur. Renk yapsın mavi. Devam abi.
Sensational.
Hop. iki spin. Son spin. Güzel kazanç kardeşim. yirmi sekiz T L'ye otuz yedi bini yalayıp yutmuşsun. Tebrik ediyorum dostum. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz dostlar.